Herkese selam. MapMind kanalına hoş geldiniz. Ben Fatih Sucu. Daha önce izlediyseniz eğer C B S uzmanı, C B S operatörü ile ilgili bir video hazırlamıştım size. C B S Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanan bu sınavda sınav içeriğinden size bahsetmiştim. Sınav tarihleri, içerik olarak neler yer alıyor, kaç oturumdan oluşuyor, bazı kaynak tavsiyelerinde bulunmuştum size. Bu konuya ilgi çok fazla olunca bu videonun ikincisini hazırlamaya karar verdim. Tabii ilk videoda bahsetmediğim konulara değineceğim. Sizin de sorularınız vardı. Onları da cevaplamış olacağım burada. Hemen isterseniz sorularımıza geçelim. Öğrenciysek eğer bu sınava katılabiliyor muyuz? Ya da bu sınava katılabilmemiz için şart nedir? Kriter nedir? Öncelikle size şunu göstermek istiyorum. Söyleyeceğim şeylerin havada kalsın istemiyorum. O yüzden dolayı web sitesine gidip burada doküman üzerinden size göstereceğim. Çünkü her zaman duyduğumuz bir bilginin kaynağını <laughs> sorguluyor olmamız gerekiyor. Bakın geldik c b s belge nokta c s b nokta gov nokta t r adresine. Daha öncesinde birinci videoda da bu siteden bahsetmiştim size. Aşağı doğru geldim. Programlara tıklıyorum. Burada C B S operatörü ve C B S uzmanını yan sekmelerde açıyorum. Öncelikle C B S uzmanı kısmına gidelim hemen. Aşağı doğru iniyorum. C B S uzmanı seviye altı dokümanını açacağım. Dokümanımız açıldı. Hemen şöyle aşağı doğru indiğimizde bakın burada yeterlik sınavına giriş şartları diyor. Bir yükseköğretim kurumundan en az lisans düzeyinde mezun olmak. Hangisi bu? C B S uzmanı için. Yani lisans mezuniyeti şartı isteniyor. Peki operatörlükte böyle bir kriter var mı? Hemen ona bakalım. Dokümanımız açıldı. Aşağı doğru iniyorum. İlk sayfalarda zaten göreceksiniz. Siz de gidip hani bakabilirsiniz. Burada yeterlilik sınavına giriş şartlarında bakın herhangi bir şey belirtilmemiş. Yani siz ön lisans mezunu olabilirsiniz, öğrenci olabilirsiniz, operatörlüğe girebiliyorsunuz. Ama uzmanlık için lisans mezunu, yani dört yıllık bir bölüm bitirmiş olmanız gerekiyor. Gelelim bir diğer konuya. Diyelim ki siz teorik sınavı geçtiniz ve performansa dayalı, yani uygulamalı sınava girmeniz gerekiyor. Burada şu önemli olacaktır sizin için. Hangi programdan girmek istiyorsanız. Diyelim ki siz ArcGIS programından girmek istiyorsunuz. Bu ArcGIS'in eski arayüzü mü yüklü yoksa şu an Pro versiyonuna mesela geçildi son zamanlarda. Pro versiyonu mu yüklü? Bunu biliyor olmanız gerekiyor. Bunun için de web sitesindeki hani duyuruları yine takip edebilirsiniz. Orada yayınlanır mı ileride bilmiyorum. Geçmişte böyle bir şey yayınlanmadı ya da kurumu iletişim numaralarından arayıp sorabilirsiniz. Bu sizin için önemli olacak. Çünkü performansa dayalı sınavda şu sorun çok yaşanıyor. Mesela gidiyorsunuz, mesela MapInfo var. MapInfo'nun eski arayüzü mü yeni arayüzü mü? Eski arayüzüne işte kullanıcı alışık, bir gidiyor yeni arayüzle karşılaşıyor. E ne oluyor? O zaman uygulama sınavını yapamıyor. Sıkıntı yaşıyor. Sınavdan geçemiyor gibi sorunlar olabiliyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bir diğer konu ise sınava nasıl çalışılmalı? Bu bayağı önemli bir konu. Tabii bunun için net bir cevap vermek yanlış olacaktır. Sebebi de şu. Şimdi herkesin çalışma stili farklı tabii ki de. Yani benim burada önereceğim stil sizin için uygun olmayabilir. Ezberiniz çok kuvvetli. Eğer ezberiniz kuvvetliyse zaten teorik sınav için birinci videoda paylaşmış olduğum kaynakları inceleyebilirsiniz. Onu yine ben açıklama kısmına da ekleyeceğim. Ezberiniz çok kuvvetli değilse şunu önerebilirim. Mesela performansa dayalı olan sınava hazırlanabilirsiniz. Çünkü performansa dayalı olan sınava hazırlandığınız zaman aslında teorik konuların birçoğunu da görmüş oluyorsunuz. Mesela tamponla ilgili analiz yaptığınızda tamponun ne olduğunu da görmüş oluyorsunuz. Ne işe yaradığını da görmüş oluyorsunuz. Ya da sayısallaştırma işlemi yapıyorsunuz. Sayısallaştırmanın ne olduğunu uygulamalı pratik bir şekilde yaptığınız için onun ne olduğunu da öğrenmiş oluyorsunuz. Özellikle Anadolu Üniversitesi'nin hani kaynaklarına bakabilirsiniz ya da makaleler varsa makaleleri inceleyebilirsiniz.
Önünüze gelen birçok kaynağı inceleyebilirsiniz. Çünkü C B S sınavında yani ucu bucağı yok maalesef. Bayağı geniş bir konu C B S konusu. Nereden soru geleceğini kestirmek açıkçası çok zor. Birinci videoda bahsetmediğim son konu ise performansa dayalı olan sınavın konuları neler olacak? Şimdi teorik sınav için herhangi bir konu başlığı söylemiyorum. Çünkü zaten size dokümanlar paylaşmıştım. Sınav içeriğini de size göstermiştim. Orada kabaca dört ya da beş tane konu başlığı vardı. Onları inceleyebilirsiniz. Ama performansa dayalı olan sınav konularında biraz daha açıklayıcı bir şekilde size anlatabilirim. Performansa dayalı sınav konuları şu şekilde. Bu hem operatörlük için hem de uzmanlık için çoğu geçerli. Uzmanlıkta sadece iki ya da üç konu değişebiliyor. Eğer ki bu sınavlarda çalışıyorsanız yani her ikisinde çalışıyormuş gibi çalışabilirsiniz. Çok bir ayrım çünkü içlerinde yok. Hani tamam, operatörlük daha çok çizim için. Mesela operatörlükte sayısallaştırma yaparken sizde ekstradan uygulamalar isteyebilirler çizimle ilgili. Objeyi ötele diyebilirler. Objeyi ikiye böl diyebilirler. Parsel verip bunları birleştir diyebilirler. Bunun gibi işlemler sizden istenebilir. Uzmanlıkta mesela çizim belki yine ister ama çizimi biraz daha kısa tutar sorularda. Ama operatörlük sınavında biraz daha uzun tutabilirler. Bu arada şunu da söyleyebilirim. O da şu an aklıma geldi. Araya hemen sıkıştırmak istiyorum onu da. Şu soruyu da soranlar oldu. Mesela operatörlüğe girmeden uzmanlığa girebiliyor muyuz? Evet, girebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı, bir problem yaratmıyor. Yani siz önce operatörlüğe sonra uzmanlığa girmeniz gerekiyor diye bir kural yok. Direkt gidip uzmanlığa girebiliyorsunuz. Sadece dört yıllık bir bölümden mezun olmuş olmanız gerekiyor. Ben mesela ne yaptım? Hem işte operatörlük ilk çıktığı zamanlarda uzmanlık çıkmadığı için operatörlük sınavına girmiştim. Şu an hem operatörlük belgesi var. Sonrasında uzmanlık sınavı çıkmıştı. Uzmanlığa da girmiştim. Uzmanlık belgesi de duruyor. Her ikisini de almıştım yani. Hatta geçenlerde belge yenileme yaptım. Çünkü beş yıl süresi var bu belgelerin. beş yılı doldurduktan sonra ya tekrar sınava giriyor olmanız gerekiyor ya da o alanda çalıştığınızı beyan etmeniz gerekiyor. Bu şekilde belgenizi uzatabiliyorsunuz. Konu başlıklarımız neler performansa dayalı sınavda? Sayısallaştırma var. Başka koordinatlandırma işlemi var. Etiket konusu, sorgu konusu, tablo yapısı konusu, tematik hazırlama. Tematik konusu şu şekilde. Diyelim ki haritayı renklendirdiniz. Sonrasında sizi bunu çıktıya yani layout'a gönderip orada düzenleme yapmanızı isteyebilir ki büyük ihtimalle böyle yapacaktır. Mesela lejantı eklemeniz gerekir. Kuzey okudur, ölçektir, harita başlığıdır. Bunları ekliyor olmanız gerekiyor. Bunlara da dikkat etmeniz gerekir. Tabi soruda yine ne isteyeceği değişecektir ama yani bunun istenme ihtimali biraz yüksek. Tampon analizi istenebilir sizden. Tabi tamponu siz yaptığınız zaman tamponla yer seçim analizini de bilirseniz sizin için avantajlı olacaktır. Onu da belirtmiş olalım. Genellikle düz tampon uygulaması çalışılıp gidiliyor ama yer seçim analizi de istenebilir mesafeye dayalı. O da tampon konusuna gidiyor. Koordinattan nokta oluşturma. Size X Y koordinatları verip bunları koordinattan nokta oluşturmanızı isteyebilirler. Uzmanlık sınavında yani performansa dayalı uzmanlık sınavında operatörlükten ayrılan iki tane soru daha var. Bunlar nedir? V M S, V F S bağlantıları. V M S, V F S bağlantıları ile ilgili soru aslında diğer sorulara göre biraz daha kolay. Neden? Size bir link veriyor. O linki alıp program içerisinde o sunucuya bağlanıp data çağırmanızı istiyorlar. Diğer sorulara göre bence biraz daha kolay, daha yapılabilir bir soru. Bunun dışında bir de meta veri sorusu. Bu da yine operatörlükte gelmeyen konulardan sizden bir verinin metadatasını hazırlamanızı isteyebilirler. Son olarak şunu da eklemek istiyorum. Mesela performansa dayalı olan sınava siz girdiğiniz zaman size hem çıktı olarak sorular veriliyor hem de P D F versiyonları bulunduğunuz bilgisayarda masa üstünde yer alıyor. Onu zaten orada da belirtiyorlar. Ama tabii kaçırabilirsiniz. Siz çıktı olan sorulardan devam ederseniz V M S V F S bağlantıları sorusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Neden? Çünkü size bir link veriyor. Siz şimdi önünüzde kağıt olan yerden linki girmek tabii ki de çok fazla uzun sürecektir ve linki yanlış yazma ihtimaliniz çok yüksek o sırada. Çünkü sınav esnasında bayağı zamanla yarışıyorsunuz. Ama masa üstündeki o P D F dosyasını açarsanız soruların aynısı orada da yer alıyor zaten. Siz o P D F içerisinden linki kopyalayıp direkt gelip program içerisinde yapıştırıp hızlı bir şekilde devam edebilirsiniz. Bunu da son olarak belirtmek istiyorum. Evet, bahsedeceğim konular bu şekilde. Sizin de varsa yorumlarınız, eklemek istedikleriniz, belirtmek istedikleriniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram hesabımızı da takip edebilirsiniz. Özelden soru sormak isterseniz oradan yazabilirsiniz ya da LinkedIn hesabından bana yazabilirsiniz. İstediğiniz yerden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.